Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Halil. Kotlin ile Android eğitim setimizin yirmi birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde en çok kullanılanlar ve en çok karşınıza çıkacak widgetlardan ScrollView widget'ını sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu an ekranda bir test uygulaması yaptım. ScrollView dediğim, gördüğünüz gibi elemanları alt alta ya da yan yana hiç fark etmeksizin ekrana sığdığı, sığabildiği kadar listeleyip ekrana sığmayanları da böyle kaydırmalı şekilde altta göstermeye ScrollView denir. Bunun nasıl yapılacağını detaylı olarak size göstermeye çalışacağım. Konumuza girmeden önce sizden tek ricam, lütfen Android ve Kotlin eğitim setinin devamının gelmesi için ve benim motivasyonum için, kanalımızın büyümesi ve daha güzel eğitimlerin gelmesi için lütfen kanala destek olun, abone olun, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Ama sizden tek ricam kanala destek olmanız ve abone olmanız. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen ScrollView'ın nedir onu bir açıklayayım. Daha sonra da böyle bir uygulama yapalım, detaylarıyla size göstereyim. ScrollView sayfa içinde listelediğimiz verilerin ekran boyutundan daha fazla yer kaplamasını, yani sayfaya eklediğiniz elemanların daha fazla yer kaplamasını önlemek için aşağı doğru kaydırma yöntemiyle ekranda daha fazla listeleme yapabilmenizi sağlayan bir yapıdır. Bu yapıyı yapabilmeniz için ilk önce ben şu şeyi kapatayım. Şöyle kapatalım. Şöyle emülatörde kapatalım ve sıfırdan başlayalım. Evet arkadaşlar, activity main nokta X M L sayfasına geldim. Gördüğünüz gibi ekranım şu an bomboş. Biz ne demiştik? ScrollView kullanacağız. Hemen şuradan ScrollView diyorum ve bunu tasarım ekranıma atıyorum. Tasarım ekranına attığım gibi tasarım ekranının tümünü kapladığını da görebileceksiniz. Şuradan sol taraftan Component Tree penceresine geldiğinizde ScrollView'ı okunu seçtiğinizde içinde bir linear layout olduğunu da kendisinin linear layout yerleştirdiğinde göreceksiniz. Bu vertical olarak, yani dikey olarak hizalamış. Siz bunu yatay olarak da hizalayabilirsiniz. ScrollView'un içine isterseniz linear layout ya da constraint layout ya da relative layout gibi değişik layout türleri de yapabilirsiniz. Ama ScrollView'un altına mutlaka bir layout türü vermeniz gerekiyor. Biz şimdilik linear layout yapalım ve tipi de, yani yerleştirme tipi de vertical olsun. Burada yapmanız gereken, bir buton aldım. Linear layout'un altına butonumu yerleştirdim. Daha sonra bir tane daha aldım. Ondan sonra burada mesela e, switch butonunu koyayım. Ondan sonra burada bir tane daha buton koyayım. Ekranı bu butonlarla kaplayacağım. Ta ki ekrana sığmayana kadar. Şöyle atıyorum üstüne. Şöyle atıyorum. Buton koyuyorum.
O an ekranınızda hangi tasarım mevcutsa, hangi elemanlar mevcutsa onları koyacaksınız. Benim yaptığım şu an denemelik. Şöyle ekranımın boyutunu aşmasını bekliyorum. O yüzden böyle çoğaltıyorum. Atıyorum, şöyle atıyorum. Atıyorum. Mesela text view atayım. Buton koyayım. Ekranımı doldurmasını bekliyorum. Daha sonra scroll özelliği çıkacak. Alan kalmadığında. Şöyle atıyorum. Şu an ekranı kapladı. Bakın, linear layout'a geldiğinizde buraya kadar geldiğini ama ekranda sadece bu kadar gösterildiğini söylüyor. Biz bunu hemen emülatörde bir test edelim. Emülatörümüz zaten açıkmış. Şöyle run dediğimde şuradan da çalışmasını görebilirsiniz. Build kısmından. Şu an optimize ediyor. Build etmeye çalışıyor. Evet, şu an build etti. Birazdan ekran emülatörümüz de açılacak. Evet, gördüğünüz gibi az önce yaptığımız tasarımı birebir ekranda çıkarttı. Ekran genişliğine göre sığdırabildiğini sığdırdı, sığdıramadığını da scroll aracılığıyla alt kısma attı. Biz de onu, yani kullanıcılar da onu aşağı doğru kaydırdığında bu butonların tekrar görünmesini sağladı. Bu performans açısından da faydalıdır. Diyeceksiniz ki nerede kullanacağız? Bunu database'den mesela bir film uygulaması yaptığınızda filmleri listelerken ekranda on tane filmi gösterip daha sonrasını aşağı kaydırmasını bekleyebilirsiniz. Ya da kullanıcılarınız olur. Kullanıcılarınızı bir list view'da falan ya da recycle view'da göstermeni istediğiniz zaman böyle bir yapıya ihtiyacınız duyacaksınız. Bu da önemli bir yapıdır. Birçok alanda karşınıza çıkacaktır. Göstermek istedim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. ScrollView kullanımı çok fazla var. O yüzden bunu da detaylı dinlemenizde fayda var. Uygulama yapın, örnekler yapın. Herkese iyi günler diliyorum. Herkes kendine iyi baksın.